Hinterkaifeck Çiftlik Cinayetleri. Almanya bin dokuz yüz yirmi iki. Karlı bir gecede Hinterkaifeck çiftliğinde akıl almaz bir trajedi yaşandı. Altı masum insan vahşice katledildi. Bu olay Alman tarihinin en karanlık ve çözülememiş sırlarından biri olarak kaldı. Andreas Gruber ve eşi Cecilia, kızları Victoria ve torunu Cecilia, hizmetçi Maria Baumgartner ve küçük Josef çiftlikte yaşıyorlardı. Katil veya katiller ahırda pusuya yatmış ve teker teker hepsini öldürmüştü. Cinayetlerden önce çiftlikte tuhaf olaylar yaşanmıştı. Çatı katında ayak izleri bulunmuş, evin anahtarı kaybolmuştu. Hizmetçi, cinayetlerden kısa süre önce korkudan işi bırakmıştı. Pek çok şüpheli vardı ancak hiçbiri kesin olarak suçlu bulunamadı. Aile içi anlaşmazlıklar, kıskançlık, hatta doğaüstü güçler bile teoriler arasında yer aldı. Katilin kimliği ve motivasyonu hala bir muamma. Hinterkaifeck çiftlik cinayetleri ardında sayısız soru işareti bıraktı. Aradan geçen onca yıla rağmen bu korkunç olayın sır perdesi hala aralanamadı. Belki de gerçek sonsuza dek karanlıkta kalacak.